Habib-i Neccar Hazretlerini anma etkinliğine hoş geldiniz. Habib-i Neccar Kültür Derneği olarak kurulduğundan bugüne kadar her yıl yapmakta olduğumuz anma günlerinde Habib-i Neccar'ı daha iyi anlamak, yolunda olmak, yolunda yürümek her Müslümanın hedefi olmalıdır. Onu anarken cömertliği, dostluğu, Allah sevgisini, paylaşmayı, güvenmeyi, kısaca Allah dostu olmayı kendimize şiar edinmeliyiz. Ashab-ı Karya diye anılan bu şehrin en büyük manevi değeri Habib-i Neccar Hazretlerini cennetle müjdelenen bir insanı rahmetle anıyoruz. Allah'ın tüm rahmeti ve mağfireti inananların üzerine olsun. Bu etkinlik programında dokuz yıldır maddi ve manevi yardımlarını bizden esirgemeyen devlet büyüklerimizden, derneği kuran kurucu üyelerimizden, dernek yönetimimizden ve her zaman yanımızda olan Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Doktor Lütfü Savaş'tan Allah razı olsun. Herkese teşekkür ederim.
Bir il için, bir toprak için bu tarz değerler önemli. Habib-i Neccar ne kadar güzel. Her günden, her zamandan daha çok anlamaya, anladıklarımızı hayatımıza uygulamaya ihtiyaç duyduğumuz bir dönemde yaşıyoruz. yirmi iki yıldır konuşuyorum, aileyi konuşuyorum, gençleri konuşuyorum. Çok zor bir pandemi dönemi yaşadık. Yaklaşık bir buçuk iki yıl evlere kapandık.
Bismillahirrahmanirrahim. Her şey onunla başlar, dine onun. Kurtlar kuşlar acılar, söyle bizi dahi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, nefsü şeytanı taşla. Bismillahirrahmanirrahim. Sağ ol abi.